Herkese selam efendim. Videomuza hoş geldiniz. Fuar videolarımıza devam ediyoruz. İsotlar standına geldik. İsotlarda birkaç böyle marka bünyelerinde bulunduruyorlar. Kapıdan girdiğimizde solda Brixton'lar var. Brixton'lar hani Çin menşeli. Böyle hani görüntü, şekil, şemal yerinde motorlardan ama maalesef ki hani ülkemizde çok tutulamadı, çok barınamadı. Çok da fazla yollarda görmüyoruz. Hani bana sorarsanız görüntü güzel. Hani böyle abi biz yeni başlıyoruz ama P C X scooter binmek istemiyoruz. Biraz görüntüsü olan bir makineye binmek istiyoruz diyenler için iyi seçenek olabilir. Ama aldınız ikinci elde satarken çok fazla zarar ettirebilecek nitelikte makineler. Burada mesela fiyat listeleri var. Biraz size fiyatlardan bahsedeyim. Fatih size motorları gösterirken. Mesela bildiğiniz gibi Lambretta'da gene İsotlar bünyesinde bir motor. Daha önce videosunu çekmiştik. İşte yüz yirmi beşliği ne olmuş abi? Peşinde iki yüz dört lira. Taksitli de iki yüz otuz beş bin lira fiyatı var yüz yirmi beşliğinin. Abi yok biz bunun iki yüz elliliğini alalım biraz gitsin derseniz de ödeyeceğiniz rakam iki yüz otuz dört bin lira gibi bir rakam. Ama Lambretta X üç yüz ile G üç yüz ellide bir kampanya yapmışlar. Fatih Lambretta'ya doğru yürüyelim, hem fiyatlardan bahsedelim. Lambretta G üç yüz elli normalde on iki taksit fiyatı dört yüz bin lirayken fuara özel tek çekim üç yüz on dokuz, taksitli fiyatı da üç yüz yirmi dokuz bin liraymış. Nerede bu Lambretta'lar? Lambretta'ları bir türlü bulamadık. Göstere göstere gidiyoruz. Evet, Lambretta'lar burada. Bak bu X iki yüz elliyi ben daha önce görmemiştim. Şu rengi çok güzelmiş. Aynı kasada hem yüz yirmi beş hem iki yüz elli oluşu güzel. Yani buradan bakıyorum detaylarına. Önceki nesillerle hemen hemen benzer ama e, görsel olarak daha da mesela selesi böyle bir çok havalı, arka muazzam bir stop koymuşlar. Üzerinde iyi lastik geliyor mu? Ona bakacağım. Lastiğini göremedim ya lan. Evet, lastiğin ismi bile yok. O kadar iyi yani. Ama rengine çok bayıldım. Anahtarsız çalıştırma var. Evet, A B S de var. O da güzel. Fiyatı da demin söyledim. yüz yirmi beşlikleri iki yüz lira. iki yüz ellili iki yüz otuz dört lira. Ama üç yüz, X üç yüz ve G üç yüz ellide fuara özel kampanya varmış. Onlar nerede diye bakıyorum ama bulamıyorum. Heh, G üç yüz elli buymuş. Bak biraz daha böyle hani Vespa-vari bir tasarım var. İtalyan bir tasarım var. Lambretta aslında İtalyan menşeli ama üzerinde S Y M'nin bloklarını kullanan bir malzeme.
Piyasada çok görüyor muyum? Görmüyorum. Ama gene böyle Vespa muadili makineler içerisinde bence en mantığı olanlardan. Şimdi bakıyorum üç yüz liraya üç yüz ellilik makine alıyorsun. Peşin tek ödeme diyor. Abi gene X-Max alır adam ya. Hani sırf bu stili almak için o parayı verir mi? Açıkçası bilemedim. Çok da, çok da kafama yatmadı. Evet, bu tarafa doğru geldiğimizde gene Horwin modelleri var. Bunu da eski kanalda incelemesini çekmiştik. Hani elektrikli değer mi değmez mi bunu çok konuşmuştuk. Gene burada elektrikli modelleri de var. Ee, bir de burada gene aynı İsotlar bünyesinde U M diye bir marka var. U M Renegade. Böyle cruiser modelleri var. Burada böyle Commando diye bir modeli var. Efendim burada gene bir Glide vari bir makine var. California diye geçiyor. iki yüz ellilik fiyatlar da iki yüz elli dört bin lira. Bu da iki yüz yirmi bir bin liraymış. Hani mallar kötü mü? Değil de abi. Yani bunların piyasada tutulabilmesi için biraz rekabetçi fiyatlarla gelmesi lazım diye düşünüyorum. Hani kötü mü? Asla değil. Ee, hani şekil şemal bakıyorum. Fena değil. Güzel. Çok bayıldım diyemem. İş yapar mı? Yapar. Ama bence bana sorarsanız hani bu İsotlar bünyesinde gene en alınabilecek makineler abi Lambretta'lar diye düşünüyorum. Çünkü altyapı S Y M'nin altyapısı, o bir güven veriyor. Bir de şekil şemaller de güzel. Hatırlıyor musun Fatih? V iki yüzü beraber çekmiştik. Sen de çok bayılmıştın o zaman. Hem rengi falan çok güzeldi. Hem de bizde bıraktığı sürüş hissiyatı oldukça güzeldi. X P dört yüz Peugeot grubuna geçelim yavaş yavaş. X P dört yüz iki senedir ülkemize geliyor. Özellikle bu pandemi zamanında X-Max'ler, Forza'lar bulan, bulunamıyorken bayağı bir müşteri kitlesi edindi kendisine. Şekil, şemal, amortisör, malzeme kalitesi işte hepsi çok güzel. Bir problemi dört yüzlük ama dört yüzlük gibi gidemiyor. Ağırlıktan dolayı çok ciddi böyle adventure motosiklet kadar bir ağırlığı var. Bakım aralıkları kısa, biraz gürültülü falan. Böyle ufak tefek problemleri var. İşte baga seti falan değişerek biraz daha alt devirleri canlandırıyorlar ama bu da gene tercih edilebilir motorlardan bir tanesi. Şayet demin saydığım şeyler sizleri rahatsız etmiyorsa. Son olarak da burada Peugeot'un P M sıfır iki modelini ben ilk defa görüyorum. Size de göstermek istiyorum. Teknik özelliklerinden burada çok fazla bahsetmemişler. İşte motor tipi diyor. Su soğutmalı, dört zamanlı, on dokuz K W bir gücü varmış. yüz altmış üç kilogramlık bir makine. iki yüz yirmi beş lira. iki yüz yirmi beş lira da bir fiyatı var. Şunu şuraya koyup bir üstüne oturmak istiyorum. İnşallah burada da fırçalamazlar bizi. Motorların üstüne oturmuyoruz diye. Fırçalarlar mı? Ha? Lan bunun şey pegi nerede? Ayak pegi nerede? Baba peg komple yok. Abi bunu bağlamışlar ve açılmıyor. Çok enteresan. <laughs> Açacağım, inat ettim. <laughs> Hani komüter denebilir mi? Denebilir. Bence Naked da denebilir. Bilemedim. Bir arada kaldım. Daha çok Naked gibi. Çünkü hani çok böyle komüter havası yok. Şekil şemal fena değil. Burada da Burada da küçük kardeşi var. P M sıfır bir. Bu da hani tasarım hemen hemen aynı. Daha böyle düşük C C'li bir seçenek. Roadster diyor. Bakıyorum hani malzeme kalitesi falan. Ha, Peugeot'ları ben oldum olası çok severim. Özellikle scooter'larını. Hani baksana abi şu Django hakikaten şekil şemal çok güzel. Evet, son olarak da size Metropolis'i göstereyim. Bununla gene eski kanalda videosunu çekmiştik. Benim hani üç tekerli olduğu halde çok sevdiğim bir makine olmuştu. Benim oğlanla binmiştik. Baba bu çok güzel, çok konforlu diyordu. Ağır, pahalı, dört yüzlük gibi gidemiyor ama bu üç teker segmentine de bir talep var yani. Çevremde duyuyorum. Abi sanki daha güvenli, onunla mı başlasak diye. Abi alacağım ve hani kolay kolay satmam diyorsanız girilebilecek işler. Yoksa bir deneyeyim, beğenmezsem satarım. Biraz paralar berhava olabilir gibi gibi durumlar. Evet, İsotlar standındaydık. Peugeot, S Y M, U M, Lambretta modellerini ufak tefek size bahsetmeye çalıştım. Merak ettiğiniz şeyler varsa aşağı yorumlara bırakabilirsiniz. Başka bir fuar videosunda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın efendim.